Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bugün size ULUDAĞ Ultra Trail yarışının hakkında bilgiler vereceğim. Her yarış hakkında, yani genelde katıldığım her yarış hakkında o hafta içi yarışla alakalı bir içerik yüklüyorum. Parkur bilgileri, ulaşım bilgileri, işte o yarışa daha önce katıldıysam onunla alakalı tecrübelerimden, katılmadıysam da sitede ne varsa o bilgilerden sizlere söylüyorum. Bugünkü yarışımız ULUDAĞ Ultra Trail 2022. Bu videoyu izlemeden yarışa gitmeyin <laughs> arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesidir. Şimdi şöyle, Uludağ Ultra Trail'ı ben iki kere koştum. Bir önceki yıl pandeminin tam böyle bağrında olduğu dönem yapılmadı yarış. Ondan önceki 2019 yılında 30 kilometre parkurunu koşmuştum. Benim koştuğum yıldaki parkurla bu yılki parkur arasında biraz fark var. Aslında hemen hemen yükseklik kazanımı vesairesi aynı ama biraz böyle değişmiş. Geçen yılda 16 kilometre parkurunu koştum. Gittiğim 2 yılda da Uludağ'da kamp yaptık. Yani şimdi Uludağ'da önce şöyle başlayayım. Bir ulaşımla başlayalım. Dağılmasın ortalık. Şimdi ulaşım şöyle. Buradan İstanbul'dan gidenler için söylüyorum. Kalkıp Cuma'dan gidip, Cuma vakti işte gidip, akşamüstü oraya varıp çadır kurup işte ertesi gün yarışı koşacak şekilde hazır olabilirsiniz. Cuma'dan Bursa'ya gidip aşağıda kalıp yukarıya çıkıp otelde kalabilirsiniz. Yine Cuma'dan Bursa'daki bu yarışın organizasyonu sitesinde bilgi noktasında verdiği iki tane otel var. Geçen yıl bir tanesi açıktı sadece. Karina Otel açıktı. Bu yıl iki tane otel de açmış. Karina ve Oksijen Otel. Ya da bunlarda kalıp Cuma cumartesi. Bu otellerin bir özelliği var. Bu dezavantaj, yani bence çok mantıklı değil ama onların stratejisi böyle olabilir. İki geceden aşağı konaklama vermiyorlar. Ben katıldığım iki yılda da Uludağ Ultra Trail'e katıldığım iki yılda da çadırda kaldım. Biz Cuma'dan gittik. Hatta bir tanesinde gece bayağı zor <laughs> şartlarda oraya varmıştık ama neyse. Cuma akşamdan kaldık. Cumartesi sabah yarışı koştuk. Cumartesi akşam da ilk gittiğim yıl kalmıştık. Böyle güzel işte köfte ekmek falan yapmıştık orada. Bayağı keyifliydi. Ateş yakmaya müsaade etmiyor jandarmalar bu şey alanda, dağ alanında. Biz tam bu oteller bölgesinin karşısında kalmıştık. O yüzden tüpümüz vardı. Tüp önemli. Ateş görürse jandarma diyor ki söndür ateşi. Tüpte biz köfte vesaire yapmıştık. Geçen yıl tekrar kalalım dedik. Cumartesi akşamı kalalım dedik. Hava öyle bir bozdu ki bir anda böyle sağlam bir yağmur. Çadırları nasıl toplayıp nasıl kaçtığımızı bilemedik. Hatta tam o esnada yine köfte, ekmek ve patates yapıyorduk. Bayağı ıslak köfte patates yemiş olduk. Size vereceğim tavsiyelerden bir tanesi. Biz bu sene de şöyle yapıyoruz. Cuma sabaha karşı, yani cumartesi sabaha karşı İstanbul'dan yola çıkıyoruz. Saat 2-2.30 gibi çıkacağız. 5.30-6 civarı dağa varmayı planlıyoruz.
Vardıktan sonra da işte yarış kitlerimizi, malzemelerimizi alıp işte ben 30 kilometre koşacağım. Beyzoş 16 kilometre koşacak. Akın abiyle birlikte gideceğiz. O da 30 kilometre parkurunda koşacak. Biz yarıştan sonra dağda kalmayı planladık. Normalde dediğim gibi iki geceden aşağı bu Karina ve yani Oksijen Otel konaklama vermiyor. Sadece Oksijen Otel'de 3-4 oda bir gecelik konaklama yanlışlıkla sistem hatasından dolayı açık kalmış. 3-4 odası vardı. Bir gece konaklama vermiş yani cuma giriş, cumartesi çıkış şeklinde. Biz o sistem açığından faydalanıp yani telefonla konuşup dedi ki 4 odamız var. Biz bunları mecbur sattık. 4 odamız var boşta. Bizim dedik tam işimize yarıyor. Cuma akşamdan, cumartesi akşamdan girip pazar çıkacağız. Yani biraz yarıştan sonra oranın keyfini çıkartacağız. Zaten Uludağ'da da ödül töreni pazar günü bir sonraki gün oluyor. Hem akşamda böyle konser vesaire bir şey var. Orada keyifli bir şekilde vakit geçirelim dedik. Biraz uzun tuttum çünkü dağ havası böyle bu tip bilgiler size faydalı olabileceğini düşündüm. Şimdi ilk olarak şöyle başlayalım arkadaşlar. Uludağ Ultra Trail ve diğer yarışlarda da zorunlu malzemeler çok önemli. Bu yarışta da yani sitede yazan bütün zorunlu malzemeleri yanınıza alın. Çünkü dağ havası inanılmaz bir şekilde değişiyor. Bir anda sis çökebiliyor, bir anda yağmur yağabiliyor, bir anda hava çok güneş de açabiliyor. Bütün şartlara hazırlıklı olmanız lazım. Yani işte sargı bezidir, yağmurluktur, işte belli başlı orada verdiği özelliklere göre yağmurluktur, işte yanınıza alacağınız suydur ve beslenmedir vesairedir. Bunların hepsine çok özen gösterin çünkü dağ havasının şakası yok yani epey bir yüksektesin orada. İkincisi biraz böyle oksijensizlik, o yükseğe çıktıkça çarpabiliyor. Onun için de özellikle çok dikkat etmek lazım. Hatta tavsiye edilen aslında yarıştan bir süre önce oraya git, işte konakla, antrenman yap vesaire. Biz bu sene gidecektik ama biraz nasip olmadı ama onun yerine birkaç böyle tepe antrenmanı yüksek rakımı olan yerde Abant'ta falan antrenman yaptık. Evet, bu bilgileri verdiğime göre yarışa Bursa'dan giderseniz teleferikle de ulaşabiliyorsunuz bu arada. O oteller bölgesinin tam olduğu yerden başlıyor. Şimdi size yine fışık diye şu önümde bilgisayar açık. Şuradan kaydı da başlatayım. Bir yandan size buradan siteden bakayım bilgiler neler var onları verelim. Şu bilgi noktasında konaklamayı zaten söyledim. Ulaşımı söyledim. İletişim bilgileri Engin yarışı organize ediyor. Mint organizasyon. Ona ulaşabilirsiniz. Her zaman tam desteğini sağlar size. Hiçbir şekilde şey yapmaz, yarı yola bırakmaz. Yardımcı olur bilgiler konusunda arkadaşlar. Şimdi öncelikle yarışlardan bakalım. 6 kilometreden 100 kilometreye kadar 5 tane parkurumuz var. 6, 16, 30 benim koşacağım parkur. 66 ve 100. Ben biraz 66'ya böyle gönlüm kaydı ama bundan sonraki yarışta Tuz Gölü var 80 kilometre. O yüzden 66'ya çok böyle niyetlenmedim.
6 kilometre parkuru daha böyle yeni başlayanlar için. İşte oraya bunu hep yarışlar artık koymaya başladılar. Bu baya güzel bence. Oraya işte ailenle gittin, eşin, işte çocuğun vesaire böyle daha kısa parkurda koşmak istedi. Ya da yeni trail'a başladın ama biraz gözün korkuyor 16'lardan 30'lardan falan. 6 kilometre böyle güzel. Şöyle baktığımızda parkura şu başlangıç noktası bayrağın olduğu yer şöyle 1 kilometre. Şöyle gidip fıtı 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 döndüğün bir yarış. Burada şöyle neredeyse hemen hemen dümdüz gidiyor. Az bir şey iniş çıkış var. Biraz inişin var. Sonra da hafif çıkışta yarışı bitiriyorsun. Baktığımda 210 metre yükseklik kazanımı varmış arkadaşlar 6 kilometrenin. Mesafe olarak kısa ancak yarışın genelinin 2000 metrenin üzerine geçmesinden dolayı hissedilen zorluk seviyesi yüksek olacaktır diyor. Yarışımız cumartesi sabahı saat 9'da başlıyor. Burada yine zorunlu malzemeleri, ekipmanları vesaireleri görebilirsiniz. Göğüs numarası, işte zamanlama çipi, cep telefonu, 500 metre kapasitesine sahip sıvı bu şey soft flex. Güneş gözlüğü, tavsiye edilenlere de güneş gözlüğü, güneş kremi, uygun ayakkabı diyor. Tabi havanın güneşli olmasına bekleniyor. Ama tabi dediğim gibi dağ havası, her türlü şartlarla karşılaşabiliriz. 16 kilometre parkuruna geçiyorum. Bakalım. Ben geçen sene koştum. Şuralarda yukarıya bir yere tam bu videonun bu dakikalarına bu 16 kilometre parkurunun vlogunu bırakıyorum. Bu arada Uludağ'ın bir güzelliği de var arkadaşlar. İlk YouTube'a parkur çektiğim vlog. Yani ilk daha yenice de vlog çekmiştim ama parkur işten vlog çekmemiştim. Uludağ Ultra Trail ilk parkur vlogu çektiğim. Böyle GoPro 5 ile böyle sallana sallana bir yerde GoPro'nun kamerası bitmişti. Telefonla çekmeye devam etmiştim. O yüzden ben de yeri güzel. O parkur videosunu ve Uludağ ya genel bakış gibi bir video var. O alanı gösteren bir video. Onu da buraya bıraktım. Açıklama kısmına da linkini bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir parkurumuz var. Şu teleferik hattından geçen 3,5 kilometre ve 5200 civarı bir teleferik hattından geçiyor. 5. kilometre sanırım bir tane CP vardı. Ondan sonra şu şekilde devam eden bir tane şelale geçişi, böyle dereden geçişi olan ama taşların üstüne basa basa geçtiğin bir yerimiz var. <coughs> Bir tane CP1 dediğim gibi 5. kilometrede sarı alanda. CP2 Softa Boğan şelalesinde. O şelalenin üstünde su ve maden suyu var sanırım. Su olduğunu kesin biliyorum ama başka yiyecek içecek konusunda tam emin değilim. Gerçi burada yiyecek içecek yazıyor. Yaklaşık uzunluk 16 kilometre diyor. 15.600-15.700 civarı bir şey çıkmıştı hatırladığım kadarıyla arkadaşlar yarış. 500 metre yükseklik kazanım var. Yani İstanbul'da yaşayan biri için Geyik parkuru 450 kilometre, 450 metre civarında. Bu da 16 kilometre 500 metre, hemen hemen ona yakın bir parkur. Yer yer teknik, yer yer single track. Yarışın ilk başladığı yerlerde böyle asfalt zeminden geçiyor. Sonra patikayı da alıyorsun gibi güzel, keyifli bir parkur arkadaşlar burası. Şöyle bir 30 kilometreye geçelim. Hemen neler varmış bakalım. Bu arada <laughs> ya kardeşim niye kanala abone olmuyorsunuz? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Çanı bildirimi, çinçinleri açalım. Güzel güzel videoları izliyorsunuz. Yorumlarda da buluşalım. Yani oradan aşağıdan şuraya hemen gidip abone olmak size gerçekten çok bir şey kaybettirmiyor. Hatta hiçbir şey kaybettirmiyor. Ücretsiz bir platform biliyorsunuz YouTube. Ama bize hem desteklediğinizi göstermiş oluyorsunuz hem de motive etmiş oluyorsunuz. Yani beğen butonuna basmaktan, yorum yapmaktan ve abone olmaktan lütfen çekinmeyelim. Çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı da tek tek okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum bütün yorumlara. O yüzden böyle aklınıza takılan ne varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben oradan cevaplıyorum arkadaşlar. Kanala abone olun lütfen. Olun. <laughs> Kanala abone olun. <laughs> Devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar 30 kilometre parkuruna geçtik. Şuradan başlangıç noktamız bayrakla gösteriyor. Ben şuradan görüyorum. Siz buradan göreceksiniz bunu zaten. Şöyle bu 16 kilometre parkurundan bağımsız bir şekilde devam edip şöyle fıtı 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 yine bunun da şelale geçişi vardı. Şöyle yükseklik grafiğine bakarsak 2200 2000 metreden başlıyor. 2000 metreden şöyle aşağı doğru iniyor. Bayağı bir iniş. İlk başta bir çıkış var. Şöyle bir 5 kilometre 4 kilometre civarı. Sonra sağlam bir iniş. Sonra 20. kilometreden sonra çok sağlam tırmanış var. Bu sarı alana vesaire çıkana kadar buralar epey meşakkatli. Yani antrenmanın varsa tabii ki hiç problem değil. Tıkır tıkır gidersin. 30 kilometre uzunluğundaki yarışımızın mesafesi yükseklik kazanımı 1510 metremiş arkadaşlar. Kirazlı Yayla CP'miz var. Burada yiyecek ve içecek. Bütün parkurlar yiyecek ve içecek yazıyor. Şuradan bakıyorum buna. Zeyniler ikinci CP'miz. Üçüncü CP'miz sarı alan. Dördüncü CP'miz zaten bitiş. 29.8 yazmış hatta mesafe 30'a yakın. O da zaten 6000 meydan finişte. İlk CP'miz 8. kilometre, ikinci CP 19, üçüncü CP 26.8. Ay yarışı 3 kilometre kala bir CP var. Buraya şeyinizi saklayabilirsiniz. Toplam zaman sınırı, yarıştaki toplam zaman sınırı da 7 saat. Yarışımız da arkadaşlar cumartesi günü saat 7'de başlıyor. Bir önceki 16 kilometre parkuru 8'de başlıyordu. 6 kilometre parkuru 9'da, bu parkurda 7'de başlıyor. Geçelim 66'ya.
66 kilometreye tıklayalım. Evet, epey şöyle <laughs> uzun bir alan döndüğümüz. Şöyle yükseklik grafiğinden bakalım. Yine güzel hafif bir tırmanıştı. Bu 66 ile şeyin başlangıcı aynı sanırım. 30'un. Güzel sağlam bir inişler. Şu 37. kilometreden sonra gerçekten güzel. Yani 37. kilometrede 593. metre tırmanmış oluyorsunuz. 1293 oranın şeyi, rakımı. Oradan 2700'lere kadar çıkıp, ha yok pardon. Toplamda bunu size söyleyeyim arkadaşlar. 3600 metre yükseklik kazanım var. O benim biraz önceki baktığım yer yanlış. 3600 metre yükseklik kazanım var. Toplam bitişle beraber 6 CP, yani yarış içerisinde 5 tane CP noktanız var. İlk CP 30 kilometrenin CP'si ile aynı Kirazlı Yayla 8. kilometrede. İkinci CP Zeyniler, 3. CP Cumalı Kazık, 4. CP Sait Abat, 5. CP Uludağ Çarşak. Ne güzel isimler bunlar. 8, 19, 30,5, 42,5 ve 55. kilometrelerde CP'lerimiz mevcut. Zaten bunları siz hepiniz aslında biliyorsunuz. Bu biraz daha böyle bilgileri tazelemek açısından. 3600 metrede yükseklik kazanımı varmış 66 kilometre parkurunun. Gelelim en uzun parkurumuz 100 kilometre parkuruna. Yani Uludağ'da gerçekten 100 kilometre koşmak güzel bir cesaret. 100 kilometre koşan herkesi de canı gönülden tebrik ediyorum ve 100 kilometreye bir şekilde giremiyorum. Evet, sistem açıldı. Oba, 100 kilometre parkuru şu an ekranda <laughs> görüyorsunuz. Şöyle başladığında fıtı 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 çok sağlam bir dönüş var arkadaşlar. Şu grafikten de gördüğünüz gibi bayağı güzel de sağlam da bir grafikleri var. Toplam uzunluk 103 kilometre, 5100 metre tırmanışı var yarışın. %60 patika, %30 single track ve %10 asfalt yoldan geçiyor. Bu yarış saat 6'da başlayacak arkadaşlar. Toplamda 25 saat, bir gün 1 saat, 25 saat bir şeyiniz var. Zaman sınırınız var. 8 yarış içerisinde yarış finişle beraber 9 tane CP noktanız var. Bunlar 8, 19, 30,5, 42,5, 57,5, 71, 80, 86 ve 100. kilometrede gerçekten güzel bir yarış. Yani bu yarışı ben koşmak isterim. Önümüzdeki yıl olur mu bilmiyorum ama bunu deneyimlemek gerçekten güzel olacaktır.
Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar bu yarışla alakalı. Bu arada yarışın sitesinde yayınlandı. Şunu kaydedeyim. Hemen size dönüyorum. Evet, siteden çıkıyorum. Yarışın sitesinde ve Instagram'da yayınlandı. Yarışın olduğu akşam, cumartesi akşamı güzel bir konser var alanda. Benim koştuğum yıl vardı. Muhtemelen bu yıl da vardır. Parkura girdiğinizde klasik müzik çalan bir grup var. Çok zevkli ve keyifli. Bu güzel bir düşünce gerçekten. Yarışın bir avantajı da tüm parkurlarda Bitçi ile sponsorluk almış Uludağ Ultra Trail yarışı. Tüm parkurlarda parkur rekoru kıranlara belli başlı ücretler belirlemişler. Onları Instagram hesabından bulabilirsiniz. Parkur rekoru kıranlara bir para ödülü var. Bu da çok güzel, böyle teşvik edici hem kadınlarda hem erkeklerde. Yani sadece birinci olman yetmiyor. O parkurun rekorunu da kırman gerekiyor. Sadece parkur <laughs> rekorunu kırman yetmiyor. Birinci de olman gerekiyor aynı zamanda. Böyle bir güzellik, çekişmeli. Capello diye bir vatandaş var. Epey iyi bir ultramaratoncu. O bu yarışta bu sene var olacak. Yani böyle yurt dışından insanlar geldikçe gerçekten çok mutlu oluyoruz. Biz dünyanın birçok farklı yerinde yarışlara gitmeye çalışıyoruz. Onların da Türkiye'ye gelmesi, bu tip yarışları görmesi bizim için, bu yarışların gelişmesi için çok faydalı ve önem arz ediyor arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey var mı bilmiyorum. Alan çok keyifli bir alan. Yarışmıyorsanız da böyle videoyu izledin, Bursa'da ve yakınlardasın mesela ya da bir arkadaşların orada var. Böyle ziyarete gelebilirsin. Böyle keyifli vakit geçirebileceğin güzel bir yer. Bakalım 3. yıl bu sene koşacağım sene. Bir sonraki sene var mı yok mu bilmiyorum. 30 kilometre parkurunda olacağım dediğim gibi 30 kilometre parkur vlog da gelecek. Onu da size hemen yarıştan sonra yayınlamaya çalışacağım. Alanda ve yarışta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tekrarladığım gibi tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çin çinleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.